Evet sevgili arkadaşlar, hepinize iyi hafta sonları diliyorum. Artık bir haftayı bitirdik. Ee, güzel bir hafta sonu geçirmeniz dileğiyle. Tatile, pikniğe gidecek olanlar bu videoyu izlesin arkadaşlar. Ciddi yağış, oraş, sel su baskını, dolu riski var. Sevgili arkadaşlar, hafta sonu bu e, videoyu, bu uyarıları dikkate alın. Meteorolojiyi takip edin, kanalları takip edin. Çok ciddi sel su baskını riski var. Havalarda serinleme, aman üşütmeyelim sevgili arkadaşlar. Bugün cuma itibariyle Marmara'da yağış var sevgili arkadaşlar. Şöyle e, ilerleyen saatlerde gece e, özellikle Bursa Eskişehir civarında ciddi sel su baskını riski var. Bu yağışların ilerleyen saatlerde Ankara'yı da etkileyeceğini ve yurdun diğer bölgelerinde etkileyeceğini düşünüyoruz sevgili arkadaşlar. Şuraya bakar mısınız? Özellikle Batı Karadeniz, Ankara'nın kuzeyi, ben Ankara'nın da ciddi yağış alacağını düşünüyorum yarın saat e, öğleden sonra. E, sel su baskını riski var. Keza bir iki gün önce Ankara'da sel su baskını oldu. Aman dikkat sevgili arkadaşlar. Aman dikkat diyorum. Can kaybına sebebiyet veriyor. Ee, yıldırım sel su baskını riski çok yüksek. Dikkatli olalım. Şöyle baktığımız zaman bu yağışın akşam vakitlerine Samsun'a ulaşacağını, şu Samsun'da özellikle Samsun'un iç kesimlerinde ciddi diyorum bak arkadaşlar. Çok ciddi yağış, e, metrekareye yüz iki yüz gram e, kilogram yağış bekleniyor. Aynı zamanda dolu riski var. E, zirai işler yapanlara çok e, e, uyarılar diliyorum buradan. Dikkatli olsunlar. E, şu özellikle şu artık kırmızı mora siyaha dönmüş. Burada çok tehlikeli. E, öğleden sonra beş altı sularında çok ciddi risk var. Sevgili arkadaşlar, baktığımız zaman önce Ankara'nın şu kuzeyinde, Çankırı dolaylarında, Kastamonu civarında keza biliyorsunuz Bozkurt'ta yaşanan seli, aman dikkatli olalım sevgili arkadaşlar. Baktığımız zaman yağışlı bir süreçteyiz sevgili arkadaşlar. Bir önceki videomuzda bahsetmiştik. Ee, yani bir hafta on gün daha bu şekil devam edecek sevgili arkadaşlar. Şöyle baktığımız zaman şu yağışlara bakar mısınız? Ülkenin tamamına yayılıyor pazar günü ve hafta içinde bu yağışların devam ettiğini görüyoruz sevgili arkadaşlar. Pazartesi, salı, e, özellikle salıdan sonra yağışların doğuda ağırlık kazandığını, yine Ankara civarında etkili yağış var sevgili arkadaşlar. Baktığımız zaman şöyle ta ki sevgili arkadaşlar on yedi on sekizine kadar ciddi yağış var. Çok güzel bir yaza giriş yaptık sevgili arkadaşlar. E, kuraklık hissediyorduk daha önce, susuzluk hissediyorduk. Bunu e, çözecektir bu yağışlar diye umut ediyoruz. Ondan sonraki süreçte, yani on yedisinden sonra artık havaların açacağını, sıcak günlerin bizi beklediğini sevgili arkadaşlar söyleyebilirim.
Pekala sıcaklık haritasına bakarsak sevgili arkadaşlar şöyle sekiz yüz elli hektopaskal'a şöyle baktığımız zaman Marmara'da olan serinliğin ülkenin geneline yayınlandığı hafta sonu ülke geneline yayılan bir serin hava. Üşütmeyelim aman arkadaşlar, yaz diye ince giyinmeyelim. Yanımızda bir hırka olsun, akşamları bayağı serin. Ee, bunun yanında e, ciddi yağış, sel su baskını riski var. Bakar mısınız, ülkenin geneline yayılıyor serin hava. Hatta şuralarda şu e, yüksek kesimlerde, Bolu'nun yüksek kesimlerinde ciddi e, soğuk, e, artık serin soğuk diyebileceğimiz e, günler var. Ta ki dediğim gibi sevgili arkadaşlar bu on yedisinden sonra artık şu Basra'dan gelen e, yüksek basınç ülkemizi etkilemeye başlıyor. Bakar mısınız? Artık sıcaklıklar yaz değerlerine tekrardan çıkıyor. Artık on dokuzdan sonra ise ciddi artık yaz sevgili arkadaşlar. O yüzden bu yağışları çok iyi değerlendirelim. Keşke depolama imkanımız olsa da barajlara alıyoruz sadece. Keşke daha iyi e, depolama imkanımız olsa bizim için çok daha iyi olur. Sevgili arkadaşlar bu uyarıları dikkate alalım. E, hafta sonu plan yapacak olanlara hava yağışlı ve serin olacak. Bunu dikkate alalım. Ve önümüzdeki bir hafta daha yağış devam edecek. on sekiz on dokuz gibi havaların açacağını, artık yaz değerlerine ulaşacağını e, tahmin ediyoruz arkadaşlar. Tabi söylemeden unuttum. Kanalıma abone olup beni desteklerseniz çok sevinirim. Hepinizi seviyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere sevgili arkadaşlar. Hepinize iyi hafta sonları diliyorum. Sağlıcakla kalınız.